Dostlar merhaba. Türkçe derslerinin elli beşincisi ile sizlerle birlikte olacağım değerli dostlarım. Noktalama işaretlerine giriş yapıyoruz. İki ders planladım. Bu dersimizde nokta işaretini, virgül, noktalı virgül, üç nokta ve iki nokta işaretlerini göreceğiz. iki bin yirmi bir yılı olarak T D K'nin verdiği en güncel bilgileri toparladım. iki bin yirmi iki tayfa için oldukça iyi bir ders olacak diye düşünüyorum. Haydi dilerseniz başlayalım. Noktalama işaretleri yazı dilinde duygu ve düşünceleri daha etkili anlatmak için kullanılan işaretlerdir. Konu anlatımına geçmeden önce değerli dostlarım şunu vereyim. Soru işareti, ünlem işareti gibi noktası altta olan noktalama işaretlerinden sonra gelen ilk harf mutlaka büyük olur. Eğer bir noktalama işaretinin noktası üstte ise kendisinden sonraki gelen ilk harf kesinlikle küçük olacaktır. Nokta hem altta hem üstte olursa ki bu sadece iki noktada var. Demek ki bundan sonra büyük de gelebilir, küçük de gelebilir ki bu bir kurala bağlı, keyfi bir durum değil. İki noktaya geldiğimizde bu kuralı size anlatacağım. Haydi şimdi noktayla başlayalım dostlarım. Tamamlanmış cümlelerin sonuna konu-, koyuyoruz. Türk Dil Kurumu bin dokuz yüz otuz iki yılında kurulmuştur. Yüklemi verdi, cümleyi tamamladı, nokta. Saatler geçtikçe yollara daha mahzun bir ıssızlık çöküyordu. Yüklemi verdi, cümleyi tamamladı, nokta. Peki devam. Bazı kısaltmaların sonuna konur. Nedir o bazı kısaltmalar? Genellikle küçük harfle yapılan kısaltmalar. Albay gibi, doktor gibi, yardımcı doçent, profesör, cadde, sokak, sayfa, sıfat ve benzeri, Almanca, Arapça, İngilizce gibi. E hocam büyük harfle yapılan kısaltmalarda nokta yok mu? T C kısaltmasında her harften sonra var. Bir de Türkçe kelimesinin kısaltmasında vardır dostlar. Unutmayalım, büyük harflerde pek genellikle nokta kullanılmaz. Sayılardan sonra sıra bildirmek için üçüncü, on beşinci, ikinci Mehmet, on dördüncü Louis, on beşinci yüzyıl, ikinci Cadde, yirminci Sokak, dördüncü Levent gibi. Eğer bunlar arka arkaya sıralanırsa değerli dostlarım nokta en sondaki rakama gelir, unutmayalım. üç, dört, yedinci maddeler. Dikkat. on iki ve on dördüncü yüzyıl. Dikkat. Sondakine noktayı koyuyoruz. Dikkat edelim. Bir yazının maddelerini göstermek için rakamlar veya harfler kullandığımızda rakam veya harften sonra yine nokta işareti kullanılacak. Haydi devam. Tarihlerin yazılışında gün, ay, yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için dikkat edin, noktaya başvuruyoruz. Ama eğer ay adı yazıyla yazılırsa burada gördüğünüz gibi kesinlikle bunların arasına nokta girmeyecek. Aman diyeyim dikkat. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için iki nokta değil tek nokta kullanılır. dokuz on beş, on üçte, on yedi otuzda gibi saat ve dakikaların arasında nokta kullanıyoruz. Devam.
Kitap, dergi ve benzeri künyelerin sonuna, bu bibliografik eserlerde olur bu maddeler. Bu künyelerin sonuna nokta gelir. Agah Sırrı Levent, Türk Dilinde Gelişme ve Sadeleşme Evreleri, T D K Yayınları, Ankara bin dokuz yüz altmış nokta. Gördüğünüz gibi her sözcük arasında da virgül kullanıyoruz. dört ve dörtten çok rakamlı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak değerli dostlarım noktaya başvururuz. Dikkat! Genel ağ adreslerinde tabii ki noktayı kullanıyoruz. Matematikte çarpma işlemi olarak yine nokta işareti kullanılır dostlarım. Devam. Gelelim virgül işaretine ki buna bir işaret koyalım değil mi? Soru potansiyeli en yüksek noktalama işaretidir. Virgül her sene ama her sene çıkmıştır. Dikkat! Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Peki hocam eş görev ne demektir? Sözcükler sözcük türü bakımından eş görev üstlenebilir. Mesela birden fazla sıfat, birden fazla zarf gibi. Sözcükler cümle ögesi bakımından eş görev üstlenebilir. Birden fazla nesne, birden fazla dolay bütünleç gibi. Ya da sözcükler bir tamlamanın unsuru olmak bakımından eş görev üstlenebilir. Birden fazla tamlayan, birden fazla tamlanan. E hocam tamlamalarda hani virgül kullanılmıyordu. Evet kullanılmaz ama birden fazla tamlayan varsa o birden fazla tamlayanın arasına virgülü koymak zorundayız. Elbette tamlayan ile tamlanan arasına virgül girmez. Peki bakalım. Fırtınadan, soğuktan, karanlıktan ve biraz da korkudan sonra bu sıcak, aydınlık ve sevimli odanın havasında erir gibi oldum. Nasıl oda? Sevimli oda, aydınlık oda, sıcak oda derken sıfatların arasına virgül koyduk. Şuraya da bağlaç koymuş. Neyden sonra? Fırtınadan, soğuktan, karanlıktan derken denden eki almış sözcükler arasına virgülü koyduk. Bu bakımdan eş görev üstlenmişler. Peki sessiz dereler, solgun ağaçlar, sarı güller, dinlenmiş ağızlarda tutuk dilli gönüller derken eş görevli kelimeleri yine sıraladık. Birden fazla sıfat tamlaması. Zindana atılan mahkumlar gibi titreşerek, haykırarak geri geri kaçmaya uğraşıyorduk. İki tane zarf fiilin arasına dikkat edin virgülü koyduk. E hocam hani zarf fiillerden sonra virgül gelmiyordu? Doğrudur, gelmez efendim. Ama zarf fiillerin sayısı birden fazlaysa bu sefer araya virgülü koyacağız. Köyde kim çaresiz kalırsa, kimin işi bozulursa İstanbul yolunu tutar. Bakın iki tane S S almış çekimli fiilin arasına koyduk. Eş görevi üstlendiler. E S S'dan sonra da virgül gelmiyordu normalde. Evet gelmez ama bu şekilde birden fazla olursa tabii ki eş görevi üstlenecektir. Eş görevli sözcüklerin arasında virgülü koyuyoruz. Bu madde Noktalı virgül açısından da önemli bir maddedir. Bu maddeyi noktalı virgüle geldiğimizde hatırlayacağız. N V diyelim şuna. Noktalı virgülde bu madde hatırlanması gerekecek. Peki devam. Gelelim ikinci maddeye. Kağıt sen nereye gittin? Gel bakayım şöyle. Evet. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Yani cümleler arka arkaya sıralanırsa sevgili dostlarım bu cümleleri birbirinden ayırmak için virgüle başvuracağız. Umduk bir, bekledik iki, düşündük üç. üç tane cümleyi arka arkaya sıraladık. Sessizce odasına girdi birinci cümle, ders çalışmaya başladı ikinci cümle, iki cümleyi, üç cümleyi birbirinden virgülle ayırdık. Yine N V diyelim dostlarım. Bu maddeyi biz noktalı virgüle geldiğimizde hatırlamamız gerekecek. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için konur. Şöyle ki Saniye hanımefendi merdivenlerde oğlunun ayak seslerini duyar duymaz hasretlisini karşılamaya atılan bir genç kadın gibi koltuğundan fırlamış ve ona kapıyı kendi eliyle açmaya gelmişti. Gelen kim? Aha da bu kadın değil mi? Özneden sonra virgülü koyduk. E hocam özne ile yüklem birbirinden hep bu kadar uzaklaşmalı mı? Hayır. Özneyi verirsin. Arada bir tane sözcük vardır. Bir de yüklem. Bu şekilde de özneden sonra virgül konulabilir. Herhangi bir sıkıntı yoktur dostlarım. Hani illa çok uzun bir cümle olmasına gerek, hacet yoktur. Buna da bir işaret koyalım. Noktalı virgüle geldiğimizde dostlar bu üçüncü maddeyi de hatırlayacağız. Şunu da demeden geçmeyelim. Birinci, ikinci ve üçüncü madde, yani eş görevli sözcüklerde virgülün kullanılması, sıralı cümleleri ayırmak için virgülün kullanılması, özneden sonra virgülün kullanılması. Bu üç madde eşittir noktalı virgülle yakından alakalı, çok alakalıdır dostlarım. Unutmamak gerekiyor. Peki devam. Cümle içinde ara sözler, ara cümleler virgülle, başına ve sonuna konulan virgülle ayrılır. Kısa çizgi de kullanılabilir elbette. Zemin bu kadar koyu bir kırmızıya dönüşünce bir an içinde olsa belirginliğini yitiriverdi sivilceleri. Bak ara sözün başında ve sonunda virgülü kullandık. Şimdi efendiler müsaade buyurursanız size bir sual sorayım derken şuradaki efendiler değil mi? Hem bir seslenme hem de bir ara söz. İkisinin arasında virgülü koyduk. E hocam şurası da olmaz mı? Elbette olur. Onu da ayrı bir ara söz olarak değerlendirebiliriz. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasında elbette virgüle başvuracağız. Ahmet Haşim ne demiş? Akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam şeklinde. Peki devam. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra elbette virgüle başvuracağız. Adana'ya yarın gideceğim dedi. Ahmet iki nokta üst üste tırnak açtık. Adana'ya yarın gideceğim olmaz mıydı? Elbette olurdu ama başta özne olmadığı zaman bu aktarılan cümle virgülle aktarılır. Aç karnına sigara içmekle hiç de iyi etmiyorsun virgül dedi. Tamam. Konuşma çizgisinden sonraki yine alıntı cümlenin bitimine koyacağız. Bu akşam Datça'ya gidiyor musunuz? Virgül diye sordu. Bakın orada virgülü kullandık. Peki devam.
Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Bu anahtar köşkü de açar derken bak bu bir konuşma bölümü. Bahçe kapısını açtı Sermet Bey'e iki noktada gelebilir buraya dostlar. Virgül de gelebilir. İki kullanımda doğrudur. Dikkat. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul, teşvik bildiren hayır, yok, evet, peki, pekala, tamam, olur, hay hay, baş üstüne, öyle, haydi, elbette gibi kelimeler söylenip bırakılırsa nokta, söylenip devam edilirse virgül. Yani peki dedim bıraktın nokta. Ama peki gideriz virgül. Olur dedim bıraktın nokta. Olur ben de size katılırım. Hay hay memnun oluruz şeklinde yanıtlama zarflı, zarfları olarak da geçiyor bunlar dostlarım. Bunlardan sonra virgül koymamız gerekecek, unutmayalım. Peki devam. Bir kelimenin kendisinden sonra gelen kelime, kelime gruplarıyla yapı ve anlam bakımından bağlantısı olmadığını göstermek, anlam karışıklığını önlemek, diğer bir ifadeyle sevgili dostlarım, anlatım bozukluğunu gidermek için kullanılır. Şöyle ki, bu tek gözlü, genç fakat ihtiyar görünen bir adamcağızdır. Eğer şuradan virgülü kaldırırsak bu tek gözlü gibi bir anlam oluşur, bir sıfat tamlaması oluşur. Bunu önlemek için virgül koyduk. Bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi. Tamam, gayet açık. Virgülü kaldıralım. Bu gece eğlenceleri gibi bir sıfat tamlaması oluşuyor. Dikkat edin. Bu anlam karışıklığını önlemek için virgüle başvurulur. Virgül illa böyle sıfatlar adlaşmış sıfatlardan sonra mı anlam karışıklığını giderir? Hayır. Bazen gibi edatından sonra da anlam karışıklığını gidermek için başvurulur. Örneğin oku adam ol baban gibi virgül eşek olma. Eğer oraya virgülü koymazsak adama eşek demiş oluruz. Ya da siz de kazançlı çıkmak istiyorsanız benim gibi hanımları alışverişe göndermeyin. Orada benim gibi oraya virgülü koymazsak benim gibi hanımları alışverişe göndermeyin gibi, ki bayanlar böyle bir cümle pek kurmaz. Sanki kadın konuşuyormuş gibi bir anlam çıkar dostlarım. Bu tip durumlarda da gibi edatından sonra virgülü kullanmaya özen göstermeliyiz. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra efendiler, bilirsiniz ki diye devam ediyor. Sayın Başkan, virgül, sevgili kardeşim, virgül, değerli arkadaşım, virgül gibi seslenmelerden sonra virgülü koyarız. Peki devam. Sayıların yazılışında kesirleri ifade etmek için kullanacağız. otuz sekiz nokta altı, sıfır virgül kırk beş. Metin içinde biraz önce söylemiştik, ard arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra ancak yemekte bir karara varıp arkadaşına dikkatli dikkatli bakarak, şuradaki bakarak sözcüğü olmasaydı buraya virgül gelmezdi dostlarım. Dikkat. Onunla ilgili bir de uyarı vermiş olması lazım T D K. Evet, metin içinde normal şartlarda zarf fiil eki almış sözcüklerden sonra virgül konmaz. Örneğin cumaları bahçede buluştukça kıza kendisinin adi bir mektep talebesi olmadığını anlatmaya çalışıyordu.
Şimdiye dek ben kendimi bildim bileli kimse Değirmenoluk köyünden kaçıp da başka köyde çobanlık yanaşmalık etmedi. Meydanlığa varmadan bir iki defa İsmail kendisini gördü mü diye kahveye baktı. Normalde zarf fiil eki almış sözcüklerden sonra gördüğünüz gibi virgül kullanılmıyor. Peki devam. Özne olarak kullanıldıklarında bu, şu, o zamirlerinden sonra kullanılır yoksa anlam karışıklığı oluşur yine. Bu benim gibi yazarlar için hiç kolay olmaz. Bu benim gibi yazarlar. Bunun önüne geçmek için. O eski defterleri çoktan kapatmış. Eğer virgülü kaldırırsak o eski defterleri gibi bir anlam oluşur. Dikkat. Kitap, dergi ve benzeri künyelerde biraz önce söylemiştik değerli dostlarım. En sona nokta geliyordu. İlgili sözcüklerin arasına gördüğünüz gibi virgül koyuyoruz. Eğer soyad önce gelirse adamın soyadı, soyadı ve ismi arasında da virgül olur. Unutmayalım. T D K aynen bu şekilde vermiş. Peki devam. Metin içinde ve veya yahut ya ya bağlaçlarından önce ya da sonra virgül gelmez. Yani bağlacın olduğu yerde zaten virgül kullanılmaz. Amaç bu zaten. V bağlacı varsa burada kesinlikle oraya biz herhangi bir virgül koymuyoruz. Önüne ya da sonuna. Ya şevk içinde harap ol ya aşk içinde gönül. Ya lale açmalıdır göğsümüzde yahut gül derken bu tekrarlı bağlaçlarda herhangi bir şekilde kullanmıyoruz dostlarım. Hem gider hem ağlar. Ya bu deveyi gütmeli ya bu diyardan gitmeli. Tutup şu araya virgülü koymayalım lütfen. Gerek nesirde gerek nazımda siz ister inanın ister inanmayın. Ne kız verir ne dünürü küstürür gibi. E hocam şurada virgül var. Şimdi orada virgül var da iki bağlacın arasında yok. Dikkat, burada cümle bitmiş, yeni bir cümleye geçilmiş. Bu duruma dikkat etmek lazım. Peki devam. Cümlede pekiştirme ve bağlama görevinde kullanılan D D A bağlacından sonra da virgül gelmez. Zaten D D A bağlacı vurguyu üzerine alıyor. Ekstradan bir vurgu için virgüle başvurulmaz. Lisanımız da derken kesinlikle virgül gelmiyor. O da derken bakın burada kesinlikle virgül kullanılmaz. Metin içinde ınca ince anlamıyla kullanılan şu mımi soru edatı, dikkat. Ben aç yatınca dememiş, ben aç yattım mı virgül gelmeyecektir elbette. Öyle zekiler vardır konuştukla, konuştular mı konuşunca, değil mi? O anlamda kullanılmış bakın, kesinlikle virgül gelmez. Peki devam. Şart ekinden sonra virgül gelmez. Biraz önce söyledik. Tenha köşelerde ağız ağıza konuşurken yanlarına biri gelecek olursa değil mi? Virgül gelmez ama bir S S A daha gelseydi araya koyardık. Gör gözlerinle de aklın yatarsa derken kesinlikle virgül kullanmıyoruz. Peki devam.
Şimdi geldik noktalı virgül işaretine. Baş belası bir noktalama işaretidir sevgili dostlarım. Niye baş belası? Virgülün o ilk üç maddesi var ya, o ilk üç maddesiyle olan bağlantıyı kavrayamadığımız için baş belası oluyor. Eğer o verdiğimiz ilk üç maddeyle bağlantı kavranırsa neydi o? Eş görevli sözcükler arasında virgül, sıralı cümleler arasında virgül, özneden sonra virgül. İşte bu üç durumda bazen noktalı virgül koyacağız. O bazen de hepi topu üç tanedir dostlarım. Birincisi, şimdi bu eş görevli kelimelerde bir gruplama, kıyaslama, takımlama görüyorsak o gruplama, kıyaslama, takımlamanın tam ortasına noktalı virgül gelir. Erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Aslan, Orhan, kız çocuklara İnci, Çiçek, Gönül, Yonca bir gruplama yapılmış, arada noktalı virgül. Türkiye, İngiltere, Azerbaycan bunlar ülke adı. Ankara, Londra, Bakü bunlar şehir adı. Bak araya neyi koyduk? Noktalı virgülü koyduk. Demek ki eş görevli kelimelerde bir gruplama görüyorsam gruplamanın tam ortasına noktalı virgülü koyuyoruz. Peki gelelim ikincisine. Şimdi sıralı cümlelerde virgül kullanılır. Eyvallah. Ama dikkat ederseniz buradaki sıralı cümlelerde tam ortada noktalı virgül var. Niçin? Sıralı cümlelere bakacaksınız dostlarım. Şimdi iki sıralı cümlenin arasına virgül gelir. Tamam. Ama cümlelerin birinin virgülü varsa bu sefer cümleler birbirinden noktalı virgül olarak ayrılacaktır. Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum derken şuradaki virgüllerden dolayı noktalı virgülü koyduk. E hocam iki cümlede de olmalı mı? Hayır. Tek cümlenin içinde virgül varsa sıralı cümleler birbirinden noktalı virgülle ayrılacaktır. Keza burada da şurada noktalı virgül kullanılmasının sebebi buradaki virgüllerdir dostlarım. Unutmayalım, çok dikkat. Evet, şimdi dikkat, geldik üçüncü kısma. Bakın, normalde biz özneden sonra virgül kullanıyoruz değil mi? Tamam. Eğer özneden sonra virgülle sıralanmış başka kelimeler varsa, bak görüyor musunuz? Tamam. Bunlar çoğu zaman anlam belirsizliğine yol açar. Anlam belirsizliğini gidermek için özneyi diğer ögelerden, diğer sözcüklerden ayırt etmek için özneden sonra noktalı virgül koyarız. Şöyle ki, Aysen, Ahmet, Zeynep ve Cem'den daha çalışkandır derken özneyi belirliyorum burada. Eğer burada virgül olsaydı Aysen, Ahmet, Zeynep ve Cem'den daha çalışkandır. Hoppala, kim kimden çalışkan? Bir başka kişi mi bu dördünden çalışkan yoksa bu mu üçünden daha çalışkan belli değil. Bunu belirlemek için noktalı virgül koyuyorum. Yeni usul şiirimiz zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu. Sen buraya virgülü koyarsan yeni usul şiirimiz zevksiz, köksüz gibi sanki birbiriyle eş görevliymiş gibi bir anlam oluşuyor. İşte bu tip durumlarda özneyi belirlemek için dostlar noktalı virgül koyuyoruz. E gördüğünüz gibi noktalı virgül Hepi topu üç yerde kullanılır. Hatırlayalım mı? bir. Eş görevli kelimelerde. Eğer gruplama, kıyaslama varsa. iki. Sıralı cümlelerde eğer cümlelerin kendine ait bir virgülü varsa. üç. Özneden sonra eğer virgülle sıralanmış sözcükler varsa. Hep bakın bir S S A. O zaman burada nasıl bir sonuç çıkarıyorum? Bir yerde noktalı virgül varsa bu noktalı virgülün solunda ya da sağında bir yerde mutlak suretle virgül olmak zorundadır. Unutmayalım dostlar. Peki devam. Haydi. Geldim iki noktaya. İki nokta kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlelerin sonuna konacak elbette. Şimdi Milli Edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmını sıralayalım. Kimmiş onlar? Ömer Seyfettin, Halide Edip Adıvar, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Ali Canip Yöntem. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlelerin sonuna da konacaktır. Bu kararın istinat ettiği en kuvvetli muhakeme ve mantık şu idi. Neydi? Açıklama geliyor. Dolayısıyla iki nokta. Kendimi takdim edeyim. Kimsin kardeşim? Meclis katiplerindenim diye bir açıklama gelmiş. Dolayısıyla iki noktaya başvurduk. Ses bilgisinde uzun ünlüyü göstermek için sevgili dostlarım aile, katil, usule, icat gibi karşılıklı konuşmalarda konuşmacının adından sonra iki noktaya elbette başvuracağım. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna elbette iki noktayı koyacağım. E hocam buraya virgül gelmiyor muydu? Evet, virgül de gelir, iki nokta da gelir. İki kullanımda doğrudur dostlarım, unutmayalım. Genel ağ adreslerinde kullanıyoruz. Matematikte bölme işareti olarak kullanıyoruz. Unutmayalım dostlarım. Şimdi üç noktaya geçmeden önce ne zaman büyük harf, ne zaman küçük harf onu da açıklayalım değil mi? Ne demiştik? İki noktanın hem üstünde hem altında nokta var. E haliyle büyük harfle de başlayabilir, küçük harfle de başlayabilir. İki noktadan sonra eğer bir cümle geliyorsa dostlar, cümleler büyük harfle başlar. Gelen kısım bir cümle özelliği taşımıyorsa ve özel isim değilse elbette küçük harfle başlayacağız. Evet, devam edelim. Şimdi gelelim üç noktaya. Evet, şöyle bir kamerayı kontrol ediyorum. Tamam, devam. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna, yani yüklemi olmayan ne çare ki çirkinliği hemencecik ve herkes tarafından görülüveriyordu da bu yanı sevilmiyordu, görülmüyordu. Bak yüklemi vermedi. Güzel. Kaba sayıldığı için veya başka bir sebepten bu televizyonlardaki bipler var ya, onun yerine üç nokta kullanırız. Kılavuzu karga olanın burnu boktan çıkmazmış yerine üç noktayı koyduk. Ya da adamın adını gizlemeye çalışıyoruzdur ya da herhangi bir sebeple söylemek istemiyoruzdur. İlgili kelimenin yerine üç nokta konulur dostlar. Burada adamın adını vermek istememişiz bakın. üç noktaya başvurmuşuz. Yani sansür. Sansür için üç noktaya başvurulur. Peki devam.
Alıntılarda başta, ortada, sonda alınmayan kelime veya bölümlerin, değil mi? Şuraya üç noktayı koyacağız. Alıntı, buralar alınmamış, orayı üç noktayla gösteriyorum. Sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek, ifadeye güç katmak için kullanılır. Sana uğurlar olsun. Ayrılıyor yolumuz örneğinde olduğu gibi. Peki, haydi devam. Evet, bu çıkmıştı dostlar üniversite sınavında, dikkat. Ünlem ve seslenmelerde anlamı pekiştirmek için kullanılır. Gölgeler yaklaştılar, bir adım kalınca onu kıyafetinden tanıdılar. Koca Ali, Koca Ali B şeklinde. Ünlem ve soru işaretinden sonra eğer üç nokta koyacaksak ünlemin kendine ait, soru işaretinin kendine ait bir noktası olduğu için dikkat edin, üçe tamamlanır. Ekstradan üç nokta kullanılmaz. Çok dikkat, çok dikkat sevgili dostlarım. Peki, haydi son sayfa. Evet, şöyle düzeltiyorum hemen. Tamamdır. Karşılıklı konuşmalarda, özellikle tiyatro metinlerinde olur bu. Yeterli olmayan, eksik bırakılan cevaplarda kullanılacağız. Yabancı yok. Kimsin? Ali. Ha, tamamlamadı bak, şu Ali falan demedi. Hangi Ali? Bu sefer hiç cevap yok. Sessiz kaldı. üç nokta. Sen misin Ali Usta? Benim, ama tamamlamadı. Yine üç nokta. Uyarı. üç nokta yerine sevgili dostlarım iki nokta veya daha fazla nokta kullanılmaz. üç, üçtür. üçün hakkı üçtür. Ne fazla ne eksik. Evet, noktalama işaretlerinin birinci bölümü bitmiştir sevgili dostlarım. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.